Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kontrole kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bu H R A laboratuvarına gelmiştik ve burada kalmıştık. Ne yapacağımızı çözememiştik. Ben ufak bir araştırma yaptım. Öyle söyleyeyim. Çözdüm. Şimdi şu gördüğünüz bak. Buradaki şey e, işaret buraya. Hemen buraya bir tıklayalım abi. Hangisiydi o? Şu. Aynen. Aynen o. Değil mi? Bir daha bir kontrol. Aynen. Bu buranın. Doğru. Bir numaraya o işaret. Çünkü her yerde bir numara o. Bakın bir numara her yerde o.
Each punch card should correspond to a terminal.
Bir numaraya da şunu yerleştirelim. Şu. Tamam. Ee, şimdi bir dakika. Hemen bakayım. Şu iki numaraya şu. Şimdi diğer ikisi hakkında hiçbir fikrim yok. Onu da şöyle yapacağız. Deneme yanılma yöntemiyle. beş bu olsa tamam da üç de budur.
These whiteboard drawings may be important.
Bir deneyelim bakalım ne olacak. Hep birlikte görelim. Olmadı. Demek ki şunların yerleri farklı. Bir dakika. Tamam. Bunu buraya. Aynen. Bunu da buraya. Hoppa! İşte oldu. Geldi abi. Hop! Haydi bakalım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Bu arada videoyu durdurup beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Haydi bakalım. Aha! Kırıldı.
The prism shattered. Darling's prototypes have a lot of issues.
Haydi.
We need a new plan.
Marshall ile konuşalım bakalım ne diyecek.
We need more Black Rock prisms to make this machine work. Darling has another lab down in the Black Rock processing site and maintenance. That must be where he keeps the prisms.
I've been to maintenance already. I can find my way.
But how long will that take? Nothing here is simple. I need to ask her now, before I go.
I need something from you first.
Evet, onu sor.
What do you know about Dylan Faden?
I knew this was coming. Lives are at stake here, and we need this machine working to save those lives. Once that is done, Director Faden, then we can talk.
Ha.
She's right. As much as I don't want to admit it, I'm the only one who can help.
Fine. I'll get the prisms first.
Dylan will have to wait just a little longer.
But don't call me director. Jesse is fine.
I'll call you Faden. Here, you'll need this keycard.
Thanks. Emily Pope has set up a base in Executive. Once I have the prism, I'll meet you there.
Right. I'll move out immediately. And keep an eye out for Darling. Finding him might be the key to stopping the hiss.
I just want large-scale H R A.
Ayda!
It's there now. We are about to be exposed to a different kind of resonance. Hostile, viral, invasive resonance. That's, that's what the Hedron resonance amplifiers are for. Taking the protection Hedron can provide us and keeping us from being wiped out.
Abi ortalık karıştı gençler. Görüyorsunuz. Şimdi o kristalleri almaya gideceğiz ama ortalık fena karıştı.
Here, this will lead back to Central Research.
Haydi. Üf, yeni görev sınır. Hadi bakalım. Kara Kara Karakaya imalathanesini ara, bakım birimi, bakım bölümü merkeze. Ortalık çok fena karıştı şimdi. O kristallerden bulmamız gerektiğini söyledi Marshall. Şimdi şuradan e, neredeydi o bölüm ya? Şurada mıydı? Hızlı seyahat yeri. Aynen şurası. Şuradan bir hızlı seyahat yapalım abi. Yetenek gelmiş. Hemen yetenekleri verelim. Fırlatma. yüzde elli daha fazla fırlatma hasarı. Oo, iki. Bu ne? Kalkan. Bu ne? Yakın dövüş. Enerji. Bak şimdi şöyle yapalım. Bir fırlatmayı açalım. Tamam. Tamam. Bunu vermiyor musun? Tamam. Bir de bunu ver. Tamam. Güzel. Başka da yok zaten. Tamamdır. Şimdi hızlı yolculuk. Nereye gidecektik? Bir dakika şimdi. Şuradan bir göreve bakalım. Bakım birimi. Tamam. Bakım birimi. Bakım birimi, bakım birimi. Şurada değil miydi o? Bakım birimi. Hangi bölüm ama? Bir dakika. Bakım birimi, bakım bölümü merkezi. Tamam. Onu bir daha şey yapalım. Hızlı yolculuk. Bakım birimi.
Bakım birimi, bakım bölümü, merkezi. Ha. O zaman bir dakika. Değil. Şu N S C kontrol odasından oraya geçeriz gibime geliyor. Aynen, buraya ışınlanalım. Bakalım ne olacak? Karıştı. Ortalık çok karıştı. Oradan kristalleri alacağız. Kristalleri yeniden buraya getireceğiz. Yani o deneyi yapmamız lazım ki bu şeyi sonlandıralım. Öyle hissediyorum. Acayip. Ortalık çok karışık. Neyse, o şeyi çözdük ya. Evet, şimdi.
Marshall knows something about Dylan. Is he here? Is he all right?
Abi bir dakika, haritaya bir bakabilir miyim ben?
H R A's first.
Buradan Allah dur ya dur.
I'll help save everyone, including Dylan, once I find him.
Heh. Şuradan gideceğiz. Sektör elevatör. Aynen.
Can you keep him safe? Like you do with me?
Tamam. Janitor Offices. Alan eğitimi. Bir dakika. Evet, geçiş koridoruna doğru. Bu taraftan mı? Doğru. Abi buradan yukarı. Allah'tan buraları zamanında temizlediydik de rahatız yani. Kara kaya imalathanesini arayacağız burada. Ha. Ha bir dakika. Yok. Abi bu nereye gidiyor peki? Bir dakika. Ha. Bir dakika, bakım birimi. Ha biz bakım birimine gideceğiz. Bakım birimine git. Dur. Dur. Şimdi bakım birimine bir gidelim bakalım. Olmazsa bakacağız duruma göre. Hmm. Evet. Evet. Karakaya imalathanesine doğru ilerlemeye devam et. Peki neresi o? Ha, Black Rock Processing. Tamam. Burası. Abi her an saldırabilirler. Geldiler bile bak. Gel. Turbine Room. Black Rock. Burası. Aha. Şunu patlatacağız.
Höst dur. Tamam, bu da tamam. Hoppa, geliyor gene. Tamam. Hayır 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 hayır. Çıkarsana o kafayı bana. Buradan kimse gelmesin de. Uh. Çok güzel. Ortalığı patlatmak iyi bir şey bir yandan. Göstersene bana onu. Bana göstersene şu kafanı. Hop. Nerede bu? Kafasız. Kafasız nerede? Oradaydı. Nereye kayboldu bu kafasız? Hoppa, burada. Tamam. Yavaş yavaş ilerleyelim. Security check. Karakaya. Evet, düz devam. Hoppala. Abi. Bu nasıl bir şey? Ee? Abi buraya nasıl geçeceğiz? En fazla bu kadar uçuyor yani. Çok değil bu. Aa! Öldük. Abi oraya geçemeyiz ki. Bir dakika. Acaba çözemedim. Ayağım kaydı ya. Ayağım kaydı, öyle diyeyim ben size. Ya bu nereden çıktı burası? Abi oraya kadar gitmişken yapma bunu ya. Neyse şu şeye gidelim. Evet. Bakım birimine geç. Şimdi gene geldik. Şimdi Black buradan değildi, şuradan Black Rock Processing. Evet, hoppa bak.
Tamam. Tamam. Hoppa, gene geldi birileri. Abi bir yerde gene var o kırmızı şeyden ya. Nerede o? Şimdi şöyle bir dolaşayım şuraları da. Az önce buraları dolaşmadık. Ondan sonra direkt bodozlama gibi gittik oraya ama orası gibi gözüküyor arkadaşlar ya. Şimdi burası tamam. Turbine Room. Bak şimdi türbine gidersek ne diyor? Ee, harita odasını ara diyor. Harita odası neresi şimdi? Harita odası. Karakaya imalathanesine git diyor. Atlas Chamber. Bak burası işte. Black Rock Processing Atlas Chamber. Yol burası abi. Ama ve lakin evet, bunu nasıl yapacağız şimdi? Şimdi burayı bir şeyle açmamız lazım. Ama nasıl? Bak gene düşüyor abi. Yok ya. Allah Allah. Çok saçma ölüyorum ya. Yok, çözemiyorum yani. Çözemedim. Orayı iyice araştıracağım. O bölgeyi iyice araştıracağım ya. Hayret bir şey ya. O kadar saçma ölüyoruz ki yani. Git. Koş bakalım. Karakaya İmalathanesi. Eyvallah. Bakım birimine geç. Tamam. Ya orayı çözemedim. Şimdi onları öldürüyoruz abi, sıkıntı değil ama karşıya neyle geçeceğimizi bilmiyoruz. Acaba orada bir şeyler mi bulmamız gerekiyor ya? Hiçbir şey çözemedik ya. Şimdi abi bakım birimi tamam. Black Rock Processing geç. Hoppa gene var. O da tamam. Ne haber birader? Öyle eceline susamış asker gibi geliyorsun. Şimdi Turbine Room. Bir şuraya bir bakalım abi. Türbini bir aç. Bir bakalım türbinde ne var. Wow! Wow! Abi buraya girdiğimiz an ölürüz. Aha bir dakika. O tamam.
Heh. Haydi bir dakika. Aha tepesi. Bir dakika bir dakika biz buraya girdik. İyi ki de girdik. Tamam. Hadi be. O aşağıdakini çekebiliyoruz mu? Hayır bu değil. Heh. Tamam. Haydi. Nereye geldik lan? Aa! Ee? İyi ki girmişiz türbin odasına. Hop, olur o kadar. Sorun değil. Bir dakika. Şurada canlar olacaktı. Onları bir alalım. Ver şunları. Heh. Şu ufak tefek canları al. Tamam. Şunları alıyor musun? Yok. Tamam. Şimdi abi orada bir şey yaptık. Türbini durdurduk. Dur bakalım. Bu sefer bakalım kalkacak mı? Dur. İyi ki o türbin odasına girdik yani. Motor odasına. Evet. Yok. Benim bu tarafa gitmem lazım. Ha. Bir dakika şimdi. Aç gene. Biz o türbin odasına bir daha bir gidelim bakalım. Ne olacak? Atlas odası da orası. Şimdi yapamazsam zaten keseceğim. Onu söyleyeyim. Şu türbin odasına bir daha bir girelim. Şu makinaları bir daha bir çalıştıralım. Bir dakika. Burada ne var? Aha. Aha. İyi ki geldik. Ver bakalım. Hop. Tamam. Materyaller. Evet abi. Koş bakalım yukarı. Şimdi. Bunu oraya değil de. Aa!
Bir dakika, nerede? Merdiven nerede ya? Heh. Gel bakayım. Şimdi yukarıdaki makineleri çalıştırmak için mecburuz bunu yapmaya. Hop. Abi geçmiyor. Ha. O zaman karşıya atacağız. Dur. Bunu en azından yukarıdan bir karşıya taşıyalım. Tamam. Burada da var. Bunları da biliyorum. Tamam, orada kalsın. Ha. Şimdi. Hop. Tamam. Güzel. Şimdi bunu yukarıya bağlayacağız. Şuranın bir dakika. Orası tamam. Bir dakika. Hı. Bunun çalışması için o aşağıdakini şuraya çekmem lazım benim. Nerede o? Bir dakika. Buradakiler gözüküyor mu? Yok. O zaman buraya kadar taşıyacağız onu da. Onu aşağıdan alalım. Peki. Gel bakayım. Heh. Şimdi bir de bunu deneyelim. Belki onlar çalışınca orası da çalışıyor olabilir. En azından bunu bir denemiş olalım. Hı. Tamam. Bunlar çalıştı. Güzel. Şimdi aşağı in. Tamam abi. Tamam. Şimdi bunu da ver. Heh. Bunu da buraya koy. Haydi bakalım. Şimdi Black Rock Processing. Evet. Black Rock Processing. Bir de böyle deneyelim. Burada herhangi bir şey var mı? Bunlar yok, çalışmıyor. Aç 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 aç. Aç kapıyı aç. Olmazsa zaten kesinlikle bırakacağım. Buraya kadar diyeceğim yani. Yok abi. Bizim şuraya gitmemiz lazım. Buradan geçebilmemiz için o bölgeye gitmemiz lazım. Bunu da nereden yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Yani burada herhangi bir ince bir bir şey var. yüzde yüz var. Onu da nereden yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Şuradaki bilgisayarları bir kurcalayalım en azından. Dur bir bakalım. Var mı bir şey? Yok. Burada yok. Peki diğer kısımda var mı şu tepede? Yoksa dediğim gibi burada kalacağım.
Buradan değil. Şuradaki bilgisayarlara bakalım bir de. Burada bir şey var mı? Herhangi bir dokunulacak bir şey yok herhalde. Yok abi. Karşıya geçiş yolunu bulamadım. Yok. Evet. Burada kalıyoruz. Ben buradan devam edeceğim. Nasıl olacak hakkında hiçbir fikrim de yok. Açık açık söyleyeyim. Bir kapıyı aç bakayım. Burada ne var? Burada bir şey yok abi. Yani bizim gitmemiz gereken yer kesinlikle o bölge. Ama oraya da gidemiyoruz. Burası N S C şeyleri. Aynen. Tamam. Sıkıntı yok. Bak ne diyor? Central Money. Tamam. Burada kalacağız. Yapacak bir şey yok. Buradan devam edeceğiz. Ben burayı da çözemedim yani. Ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Bulamıyorum yani. Neden bulamıyorum çözemedim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.